Bir kəlmə də yoxdur. Paşinyan, nə oldu bəs? <laughs> Bu NolduPaşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Kitaplarımızı paylaştığımız video platformumuza hepiniz hoş geldiniz. Biz konuşmaya başlamadan önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Karabağ Zaferi ile ilgili zafer konuşmasını izlediniz. Geçtiğimiz günlerde hepimizi gururlandıran, hepimizi mutlu eden bu olay neticesinde Cumhurbaşkanı Aliyev'in bu konuşması hepimizi gayet mutlu etti. Hepimizin yüzünde tebessüm oluştu ve ben şöyle düşündüm. Aliyev'in konuşması, Aliyev'in gülmesi, o kahkahaları, hepimizin gülmesi, hepimizin kahkahasıydı. otuz yıllık hasretin e, mutluluğuydu, süruruydu. O yüzden videomuzun başında hep beraber izleyelim, e, hatırlayalım, gülelim istedim. Bu videomuzda yeni kitaplarımızı tanıtacağız. yirmi dört tane kitabımız var ve hepsini burada tanıtmaya çalışacağız inşallah. Hem de sizinle yeni gelen kitaplarımızdan dolayı mutluluğumuzu paylaşacağız. yirmi dört kitabım var. E, ama bu bir anda hemen bugün gelen kitaplar değil. Yaklaşık Eylül ayının ortalarından ta ki e, pazartesi gününe kadar e, gelen kitaplarımızın toplamı. Ben daha önce Instagram hesabımda gel- geldiği gibi paylaşıyordum ama artık YouTube kanalımız olduğu için hepsini beklettim. Kitaplarımıza sağ taraftan başlayalım diyorum. Öncelikle bu kitapların şöyle bir özelliği var. Hepsi de Nesil Yayınlarından. Şöyle göstereyim. Bunlar geçen hafta MuhabbetYazıları bir ile beraber geldiler. Şurada beş kitabımız var. Ve bir de geçtiğimiz haftalarda yine Nesil Yayınlarından Koray Şerbetçi'nin Bir Osmanlı Varmış kitabı. Şöyle anlatmaya başlayayım. Peygamberin İzinde Dört Halife Mehmet Dikmen kalem almış. Cari Yâri Güzin. Yani Peygamber Efendimizin dört yari Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Zinnureyn Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimizin hayatları menkıbevi bir şekilde anlatılıyor ve böyle e, ciltli bir halde basılmış. İkinci olarak da Feridüddin Attar'ın e, Pendnâme isimli eseri. Nesil Yayınları'nın alt kuruluşlarından Etkileşim Yayınları'na ait bir basım. Daha önce Pendname'yi hem Şule Yayınları'ndan hem Semerkant Yayınları'ndan okumuştuk. Bu da üçüncü bir yayın evi olarak kitaplığımızda yerini aldı.
Nihat Kaya'nın Evlenmeden Önce Böyle Değildin isimli çalışması aile ilişkilerine yönelik bir çalışma olduğunu tahmin ediyorum. Bunu da paylaşımlardan görmüştüm ve gerçekten merak ettiğim bir eser, almayı istediğim bir eserdi ama sağ olsunlar e, hediye olarak göndermişler. Her şehrin bir efsanesi var. Ve FatihDuman hocamızın MuhabbetYazıları bir, DağıldıkAllah'ımSenToplaBizi isimli deneme çalışması, deneme kitabı. Kitabın ismi nerede? Burada sadece bir yazıyor ama diğer e, DağıldıkAllah'ımSenToplaBizi ve MuhabbetYazıları nerede yazıyor diye soranlar oldu. Kitabın arka tarafında yazıyor. Bir yazmasının sebebi bu kitabın devamı da olacak. iki ve üçüncü eserlerde gelecek. Gayet güzel bir çalışma. İçeriği de çok güzel. Şöyle gösterebilirsem. Buna perde sayfa deniyormuş. Eserin içinden bir cümle buraya başlık cümlesi olarak ekleniyor ve gayet güzel bir çalışma oldu. Gayet memnun olarak okuduk biz bu eseri. İnşallah yine okuyacağız. Tavsiyemizdir. Okuyun, okutun. Kitabımızın okuyanı, dert edineni, istifade edeni çok olsun. Gündeme dair köşe yazılarından mürekkep bir kitaptı. Ve Nesil Yayınlarından son kitabımız tarihçi yazar Koray Şerbetçi'nin Bir Osmanlı Var İmiş isimli kitabı. Bu da Osmanlı ile ilgili bir çalışma. Koray Şerbetçi'nin ben daha önce Kuzgun ve Devlet vardı. Bu da ikinci kitabı olarak kitaplığımıza dahil oldu diyelim. İkinci blok halindeki kitaplarımızda Mostar Yayınları bizi karşılıyor. Alemlerin Efendisi ve OsmanlıSultanları isimli eser. E, aslında yazarı Muzaffer Taşyürek. Aslında şöyle ki kitabın ihtivası birazcık bana tanıdık geldi. Okumadım ama Haziran ayında Ahmet Şimşekgil hocamızın En Sevgili e, isimli kitabının bir benzeri olduğunu düşünüyorum. Osmanlı padişahlarının e, Peygamber Efendimiz'e olan sevgileri ve sevgilerinden dolayı kaleme aldığı şiirler ve mimari eserler. İşte Hicaz'a e, hizmetlerini konu aldığını tahmin ediyorum. Okumadım ama e, böyle olduğunu birazcık içindekilerden baktım. Bir de zaten içindekilerden bakmasak bile hem kitabın ismi hem de görselleri. Burada mesela Kabe var. Burada da Mescid-i Nebevi'nin tasviri var. Bu bize zaten e, kitabın mahiyetini açıklıyor. Sıradaki eserlerimiz ise yine aynı şekilde Mostar Yayınlarından Doktor Yaşar Demir'in kaleme aldığı Selçuklular ve Osmanlılar isimli eserler. Bunları da Eylül ayında almıştım aslında. Selçuklulardan biraz şu an bir dosya adına faydalanıyorum. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Objektif bir dille tabii ki cesur ve yiğit ecdadımızın bütün hususiyetlerini, bütün meziyetlerini ihtiva eder.
bir çalışma olmuş. Bunda, bu da aynı şekilde e, Osmanlı, Osmanlılarla ilgili bir çalışma. Biraz önceki Selçuklularla ilgiliydi. Bu da Osmanlılarla ilgili bir çalışma. Şu miğferlerden biraz farklılıklar olduğunu anlıyorsunuz. Bir de arka tarafta şu, şu şekilde bir çalışma var. Selçukluları ifade eden çift başlı kartalın kalkana resmedilmesi ve yanında bir kılıcın kabzası sizi karşılıyor arka kapakta Selçuklular kitabında. Osmanlı'da da yine bir kılıç kabzası var ve yeşil sancak üzerine üç hilalin simgesi, tasviri var. Aşina Yayınlarından Süleyman Ragıp Yazıcılar abimizin Hürmetten Hayrete isimli eseri. Ee, Süleyman Ragıp Yazıcılar hakkında biraz konuşmam gerekirse bu abimiz Genç Dergisi'nin editörü ve Uluslararası Genç Derneği'nin başkanı. Sosyal medyadan takip ediyorum. Güzel çalışmaları var. Kendisini uzaktan da olsa seviyorum. Sevdiğim bir abimiz. Kendisinin de birçok kitabı var. Bu da son çıkan kitabı ve ben bunu gerçekten merak ile almıştım. Kitapta denemeleri ihtiva ediyor. Biraz kitabın içini incelemiştim. Gayet güzel yazılar var. Mesela Necati Şaşmaz'la karşılaşmış bir cuma namazında onları, onlardan falan bahsediyor. Gayet hoş, güzel hatıraları barındıran bir kitap. Ve şimdi elimizde iki tane hediye kitabımız var. Esmaül Hüsna Hazinesi. İsmail Kılınç isimli bir yazar. Tanımıyorum ama ihtivasından, Esmaül Hüsna'dan bahsetmesinden ama hem de e, hediyeyi gönderen abimizden, hocamızdan dolayı kıymetli bir hediye. Fahrenheit dört yüz elli bir eseri. Bu iki eserde Hanifi Özbey abimizden, hocamızdan bize hediyeydi. Fahrenheit dört yüz elli bir kitabı ve Esmaül Hüsna Hazinesi, e, dualar, Esmaül Hüsna ile yapılan duaları ihtiva ediyor. Ve merakla beklediğim, gerçekten okumayı çok istediğim e, bir eser var elimde şu anda. Sahabe kapısının kulpu Emirül Müminin Muaviye bin Ebu Süfyan radıyallahu anh, Burak Kızıldaş Hoca Efendi'nin kaleme aldığı bir eser. Bu eserde zaten isminden anlaşılıyor. Muaviye bin Ebu Süfyan Efendimiz sahabenin büyüklerinden, Peygamber Efendimizin kayınbiraderi. Aslında bütün sahabelerin de aynı şekilde dayısı hükmünde bir sahabe Efendimizin ve İslam tarihinde yaşadığı dönemden bugüne çok eleştirilen, çok az kişi tarafından kıymeti bilinen bir sahabe efendimiz. Gerçekten biz seviyoruz, hürmetimiz sonsuz, bir şey dememiz yersiz. on dört asır önce yaşamış, Peygamber Efendimizin huzurunda Müslüman olmuş, Peygamber Efendimizin huzurunda bulunmuş, yakınlarında bulunmuş, kız kardeş Peygamber Efendimizin hanımı, Babası Ebu Süfyan, bu da sahabe efendilerimizden birisi. Peygamber Efendimizin ve Rabbinin yolunda bir gözünü feda etmiş bir sahabenin oğlu olan Muaviye bin Ebu Süfyan Efendimiz, sahabe-i kiramın büyüklerinden bir sahabe efendimizdir. Vahiy katibidir diyoruz ama Muhammed Emin Yıldırım vahiy katibi değildir ama yine de Peygamber Efendimizin yakınlarındandır. O da Peygamber Efendimizin katiplerindendir der. Ee, ama vahiy katibi olsun yahut olmasın ya da hiçbir rütbesi olsun olmasın, Peygamber Efendimizin sahabesinden olması, Peygamber Efendimizin eşi Ümmü Habibe annemizin kardeşi olması bizim için hürmet göstermek için, kıymet vermek için yeterli bir sebeptir. Ben şöyle derim her zaman Hazreti Muaviye için. Hazreti Muaviye bu ümmet için bir turnusol kağıdıdır. Her bir imtihan vesilesidir. O yüzden belki de Kulp ismini vermiştir. Hakikaten sahabe efendimiz içerisinde çok hakkında tartışmalar, çok yerli yersiz ithamlar yapılıyor, yerli yersiz sözler söyleniyor ama yani Peygamber Efendimizin sahabesidir deyip biz o şekilde sevip hürmet etmeyi tercih ediyoruz. Ötüken Yayınlarından Öncekilerin Masalları, Esatirül Evvelin isimli bir eser var. Bu kitaptan aslında benim haberim yoktu. Bir masal kitabı bu. İçerisinde menkıbeler, tasavvufi e, söylenceler de mevcut. Bu eserden haberdar olmamın vesile olan da FatihDuman hocamızdır. Bir gün WhatsApp'ta bir, bu kitabın fotoğrafını göndermişti ve ben de hemen e, merak ettim, aldım. İçerisine birazcık baktım. Güzel e, masallar, güzel hikayeler, güzel anlatılar mevcut. Sufi kitap daha önce bir kitap, önce bir kitap, bir iki kitabını almış okumuştum. En son iki bin on sekizde Ehl-i Beyt'e Meveddet isimli bir eserini almıştım ama çok hoşuma giden ifadelerle karşılaşmadım. Biraz araştırmalarım neticesinde eserin yazarının kaynaklarının Şia kaynakları olduğuna gördüm. Ama Sufi yayınlarına genel olarak itibar edilebilir. Bildiğime göre Timaş Yayınları'nın bir alt yayın evi kuruluşu. Bugünlerde ŞemseddinSivasi Hazretleri ile ilgili okumalar yapmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz haftalarda da yine ŞemseddinSivasi Hazretleri'nin menkıbelerini okumuştuk. Bu da ŞemseddinSivasi Hazretleri'nin DörtHalifeninMenkıbeleri isimli eseri. İnşallah bunları okuyacağız. Yine Sufi yayınlarından Allah'a Dönüş, Harisel Muhasibi'nin bu eseri. Ee, şimdi şunu da söylemem gerekiyor. Sufi yayınlarının kapak e, görselleri çok hoşuma gidiyor açıkçası. Zaten birazcık Instagram'da yahut farklı sosyal mecralarda baktığımız zaman e, kapakları hakikaten insanların da hoşuna gidiyor. Ha, eserin orijinal ismi de El Kast ve Rucu ilallah. Böyle güzel bir eser. Harisel Muhasibi de Sufilerin, ariflerin büyüklerinden, ilklerinden yani. E, gerçekten okumayı merakla beklediğim bir eser. Yine Sufi yayınlarından Abdurrahman Sülemi Hazretleri, yine o da aynı Harisel Muhasibi gibi tasavvuf e, hayatının büyüklerinden, arifanından bir zatın ismi. SûfîlerinEdep, Edepleri.
Üçüncü olarak da yine Sülemi'nin RuhunHastalıklarıveÇareleri. Çevirisi Cemal Aydın'a. Yine tabi bu eserlerin de çevirileri aslında Cemal Aydın'a ait. Onları söylemeyi unutmuşuz. Tasavvuf Klasikleri bölümünden çıkan bu eserler yine Sufi Yayınları'nın güzel kapaklarından bir tanesiyle karşı karşıyayız bu eserle ilgili. Ha bir de kitabın isminin altında Sufi Psikolojisi El Kitabı diye yazıyor. Aslında beni birazcık da e, almaya iten sebep bu. Farklı yayınlardan da çıkmış. Semerkant yayınlarında da vardı. Şu an ismini unuttum ama o da vardı. Ben bir de Sufi yayınlarından okumayı tercih ettim. Ee, bazen bir eseri itibar ettiğim diğer ikinci, üçüncü kaynaklardan da okumayı severim. Mesela Pendnâme ile ilgili söylemiştim. Hem Semerkant'tan hem Şule yayınlarından okumuştum diye. Birisi Manzum, birisi Mensur'du. Ve iyi ki de okumuşum. İkisi de bana çok farklı şeyler kattı. Yine elimde IbnAtaullahİskenderî Hazretleri'nin GelinTacı isimli kitabı var. Kitabın orijinal ismi Tacül Arus. Ramazan ayında Hikmet Tacı şeklinde Semerkant yayınlarından çıkan eser e, baskısını okumuştum. Buradaki ismi de başka. Zaten Arus düğün anlamına geliyor. Aslında bu birazcık daha anlamı daha mı yakın diye düşünmedim değil GelinTacı. Çünkü hatırlarsanız Hazreti Mevlana'nın vefat yıl dönümü de Şeb-i Arus'tur. Bu da aynı şekilde Tacül Arus, düğün tacı şeklinde, e, altında da nefisle mücadelenin ilacı şeklinde bir alt yazı var, alt başlık var. Yine çevirisi Cemal Aydın'a ait Sufi Yayınlarından çıkmış bir eser. Yaklaşık bir yıldır merakla beklediğim Baybars isimli roman, pek kıymetli AliEmre hocamızın yeni romanı Ketebe Yayınlarından çıkmış. Daha önce Nurettin Zengi ve Selahattin Eyyubi isimli eserlerini okumuş ve memnun kalmıştım. Bunları tekrar okumak istiyorum ve üçüncü olarak da yine Baybars'ı bu iki eserden sonra okumak istiyorum aslında. Bunu da bir çekilişten kazanmıştım. Twitter üzerinden yapılan bir çekilişte ve imzalı da geldi. Gayet bu durum beni memnun etti. Çünkü Ali Emre'yi seviyorum, takip de ediyorum. Ee, kendisine hayırlı, uzun, bereketli bir ömür diliyorum. Ve yine Ketebe Yayınlarından çıkan bir başka e, eserimiz var. Sayıklar Bir Dilde. GüraySüngü'nün bir öykü kitabı. GüraySüngü'yü çok geç tanıdım. Daha bu sene başında başladım okumaya. Ve e, kendi paylaşımlarımda da yazıyorum. Biraz okurken korkuyorum açıkçası delirmekten. Çünkü okuduğum her üç kitabında da birazcık bu tarz ifadeler var. Yani tabii bunu espriyle söylüyorum ama gerçekten büyük hürmet duyuyorum yazdıklarına. Hem güldürüyor, hem düşündürüyor, hem kızdırıyor, hem öfkelendiriyor, hem birazcık çaresiz bırakıyor. Yani bir, bir sayfa içerisinde çok farklı hisleri yaşayabiliyorsunuz GüraySüngü'nün eserlerinde.
Ve son olarak iki hediye kitabımız var. Ahmet Taşağıl'ın Hunlar kitabı Yeditepe Yayınlarından çıkmış. Ahmet Taşağıl'ı takip ediyorum. Orta Asya coğrafyasında bizim kültürümüze, bizim milletimize e, ait çalışmalarda bulunuyor. Bu da işte Moğolistan'da vesaire e, görüyorum ben, sosyal medya hesaplarından takip ediyorum. Bu da Hunlarla ilgili kitabı. Ve son kitabımız birazcık ne derler popüler bir kitap. Aslında bu tarz kitapları okumuyorum ama T R T'de yayınlanan Masumlar Apartmanı isimli diziyi izlemeye başladım. E, o yüzden diziyi izlerken de kitabını okumak istedim ya da dizi izledikten sonra kitabına başlamayı tercih ettim. Bu da bir hediye olarak geldi. GülserenBudayıcıoğlu'nun Madalyonunİçi e, isimli eseri. Madalyon bu arada birazcık kitap hakkında bilgi sahibi oldum. Madalyon Budayıcıoğlu'nun kliniğinin ismi. Ve burada e, aslında dizide anlatılan tek bir hayat ama burada birkaç hayatla ilgili on, on bir, on iki hatta bazı şeylerde farklı hikayeyi ihtiva ediyor. Hatta Kırmızı Oda isimli dizi de bu kitaptan uyarlanmış yanlış bilmiyorsam. Bunu da birazcık daha psikoloji olduğu, psikiyatriye yönelik olduğu için, kişilerin işte bazı bozuklukları olduğu için birazcık ilgimi çekti. O yüzden bu kitabı istedim. İnşallah bir gün okuyacağız biz bu kitapları. Allah nasip ederse. Yeni kitaplarımız böyleydi. Kitaplarımı sizlerle paylaşmaktan gayet memnunum. İnşallah yeni kitaplarımız gelsin. Biz kitaplarımızı okuyalım. Onları da sizlerle paylaşalım. Paylaşmak güzeldir. E, çünkü bu, bu yaptığımız, bu açtığımız hesaplarımızı, kanallarımızı da zaten okuduğum, okuduklarımızı paylaşmak üzere açtık. Ve bu, bu yönde gayet güzel yorumlar alıyoruz. Özellikle bazı yorumlar bizi tabiri caizse bizden alıyor. E, bu tip yorumları almayı seviyoruz. Açıkçası bu bizi daha da şevklendiriyor, daha da heyecanlandırıyor. Bu işin aslında yapma amacımız tamamen hem faydalı olmak hem de bu yorumlarla daha çok, daha güzel eserleri okuyup anlatmak. İnşallah bu yönde başarılı olabiliriz, size faydalı olabiliriz. Efendim kitapsız kalmayın diyoruz her zamanki sloganımız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.